Rüyada açılış görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Açılış görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada açılış görmek. Rüyada açılışta bulunmak, rüyada bir açılışta bulunmak veya bir açılışa davet edilmek sevinçli habere, bir yerin açılışını yapmak insanların hayrına olan bir işe vesile olmaya delalet eder. Rüyada bir yerin açılışını görmek, okulun, bir mağazanın, bir devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.